Yani nasıl hakem konuşmayacağız? Şimdi şöyle bir gerçek var. İlk yarının sonunda ben şunları söyledim. Bana göre bu pozisyonlardan Türkiye'de de dünyada fark etmeksizin çok fazla oluyor. Böyle penaltıyı Fenerbahçe'ye verebilirsin ama Rizespor'a veremiyorsan penaltı zaten doğru değildir.
Kaç tane küfür geldi?
Saymak istemiyorum şu an. Oraya çok girmeyelim. Ama bana göre pozisyon penaltı değil ve Amrabat'ın kırmızı kartını da es geçti. Ben olsam Amrabat'ı hemen çıkarırım dedim. Allah'ın bir hikmeti Amrabat'ı hemen oyundan aldı. Biliyor çünkü atılacağını. Hakem de farkında hatalı karar verdim. İkinci yarıda Fenerbahçe pozisyona giriyor ama yandan şuradan buradan yine işi bitiremedi. Bu sefer Ghezzal'ı da attı. Yani nasıl hakem konuşmayayım bilmiyorum ama ya Çaykur Rizespor'u 2-0 öne geçtiğine pişman ettiler ya. Perişan oldu adamlar. Senin söylediğin neden yapmıyoruz maçın yıldızı adayı? Gerek kaldı mı Erkut?
Gerek kalmadı tabii.
Gerek kalmadı abi. Şimdi maçın önüne geçen hakemler var çünkü. Ve bu hakemler Fenerbahçe'ye maç kaybettirmediler bu akşam. Puan kaybedebilir miydi Fenerbahçe? Adil bir yönetimle kaybedebilirdi. Ha, kazanırdı, kaybederdi ama görünen o ki 2-0'a geldikten sonra maç pozisyon dahi bulamıyordu. Penaltıya kadar. Ne akan oyundan ne duran toptan ama penaltı ve kırmızı kartla darbeyi vurdu Rize'ye. Ghezzal'ın atılmasıyla da işi tamamen kopardı. Yani şunu söyleyeyim, Fenerbahçe hani şampiyonluk oyunu